Sayın seyirciler, Türk üniversiteleri tüm dünyadan gelecek öğrenciler için çekim merkezi olma yönünde hızla ilerliyor. Bu konuda gerçekleştirilen yoğun çalışmalarla birlikte Türkiye'de uluslararası öğrenci sayısı da hızla yükseliyor. Peki uluslararası öğrenci sistemindeki son gelişmeler ve yeni fırsatlar neler? Şimdi konuyla ilgili Almanya'ya, Köln'e gidiyoruz. Şu anda Köln T R T stüdyomuzda değerli bir konuğumuz var. İstanbul Şehir Üniversitesi Uluslararası İlişkilerden sorumlu Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Coşkun Çakır. Hoş geldiniz. Öncelikle stüdyomuza öyle söyleyelim size.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ederim.
Sayın Coşkun, şunu sormak istiyorum ilk önce. Ee, uluslararası öğrenci kime denir ve bu sistem ne demek? Öncelikle bunu dinleyelim sizden.
Çok teşekkür ederim. Uluslararası öğrenci, eskiden buna yabancı öğrenci diyorduk. Aslında hala yabancı öğrenci demeye devam ediyoruz ama biraz galatı meşhur haline geldi bu. Çünkü çok hoş bir şey değil bu yabancı kelimesi. Uluslararası öğrencileri yabancı diye nitelemek, bu uluslararası öğrencilerin çok memnun kaldığı bir şey değil. Bizim de memnun kaldığımız bir şey değil. O bakımdan YÖK de bu konuda çok hassas davrandı ve artık bundan sonra onlara yabancı öğrenci değil, uluslararası öğrenci diyoruz. Uluslararası öğrenci, dolayısıyla uluslararası eğitim, bir öğrencinin eğitiminin bir kısmını yahut tamamını kendi ülkesi dışında bir ülkede tamamlıyorsa bu uluslararası öğrencidir. Bu eğitim türü de uluslararası eğitim olarak adlandırılmaktadır. Dediğim gibi kendi ülkesinde okuyorken bir dönemini yahut iki dönemini bir ülkede geçirebilir. Bunların muhtelif yöntemleri, usulleri var. Yahut da eğitiminin tamamını, diyelim ki lisans programı dört yılsa altı yılsa bunun tamamını yahut da lisansüstü düzeyde yüksek lisansını, doktorasını hangi ülkede yapıyorsa kendi ülkesi dışında buna uluslararası eğitim diyoruz. Bu öğrenciyi de uluslararası öğrenci diye niteliyoruz.
Evet Sayın Coşkun, peki e, yabancı bir öğrenci neden Türkiye'de eğitimine devam etsin, öğretimine devam etsin ve Türk üniversitelerini cazip hale getiren nedir? Sizden dinleyelim.
Ee, aslında e, bunu cevaplarken bir başka girişle giriş yapmama müsaade edin lütfen. Şu anda dünyada yeni dünyanın belki de bir esprisi olarak bütün ticari hayatta, uluslararası ilişkilerde olduğu gibi olağanüstü hareketliliğin, insan hareketliliğinin aynı şekilde üniversite öğrenciler arasında yahut da genel olarak öğrenciler arasında da olduğunu gözlüyoruz. Ama kuşkusuz bu yoğun hareketlilik daha çok yüksek öğrenim düzeyindeki öğrencilerde görülmektedir. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllardan itibaren elimizdeki istatistiklere baktığımızda o zaman bir milyonun altında bir uluslararası öğrenci varken bu, e, iki binli yıllarda iki milyona katlandı. iki bin beşlerde, iki binlerin sonunda mesela iki bin dokuzu hatırlıyoruz, iki bin dokuz istatistiğini, e, üç nokta yedi milyondu. iki bin yirmi için yapılan öngörülerde, tahminlerde bu uluslararası öğrenci sayısının yedi milyon civarında olması bekleniyor. Kuşkusuz bu, e, uluslararası öğrenci kabul eden ve gönderen ülkeler farklılık arz ediyor. Daha gelişmiş batılı ülkeler daha çok uluslararası öğrenci kabul ediyorlar. Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Kanada, İngiltere, Almanya gibi ülkeler bunların başında geliyor. Buna karşın daha çok, e, az gelişmiş yahut gelişmekte olan yahut da az gelişmiş ve gelişmekte olan safhasını geçmiş olmasına rağmen Asyalı ülkelerde daha çok öğrenci gönderiyorlar. Bunlar arasında da Çin, Hindistan, Güney Kore, Almanya ve bu sene, e, özür dilerim iki bin on bir istatistiklerinde en çok uluslararası öğrenci gönderen ülkeler listesinde beşinci sıraya ülkemiz Türkiye'de yerleşmiş durumda. Türkiye örneğine gelince Türkiye'de yıllar itibariyle uluslararası öğrenci sayısı hızlı bir şekilde artmakta. Daha evvel sadece birkaç bin öğrenciyi zikrederken bugün elimizdeki iki bin on bir istatistiklerine göre rakamın otuz bini zorladığını, belki de iki bin on iki yayınlanacak yakında, otuz bini geçtiğini görebileceğiz. Ama bu sayı daha düne kadar on binlerle ifade ediliyordu birkaç yıl öncesine kadar. Ee, Türkiye iki bin yirmi üç hedefleri şeklinde belirlemiş olduğu bir dizi hedef var sizin de bildiğiniz gibi. Bu hedefler listesi içerisinde uluslararası öğrenci sayısını da, kabul ettiği uluslararası öğrenci sayısını da yüz bin olarak planlamıştı. Fakat son yıllarda gerek hükümetin gerekse YÖK'ün bu eğitim politikası bağlamında çerçevesinde bunun çok daha erken bir tarihte gerçekleştirilebileceği, tahakkuk edebileceğini öngörüyorlar. Hatta son yıllarda, son günlerde yapılan tartışmalarda yüz bin hedefinin iki bin on beş sonu itibariyle gerçekleştirilmesinin olabileceğini söylüyorlar. En azından çıtayı burada tutmak çok anlamlı olacaktır. Kişisel olarak ben de bunun gerçekleştirilebileceğini düşünüyorum. Sorunuzun özünde yer alan neden bir öğrenci Türkiye'yi tercih eder sorusuna gelince, e, belki bunu tırnak içerisinde söylemek gerekirse yeni Türkiye ile anlamlandırmak yahut izah etmek gerekir. Hepinizin bildiği gibi, hepimizin bildiği gibi yeni Türkiye artık daha çok dışa açık, daha çok dünyaya entegre, daha çok dünyanın her tarafına giden bir ülke haline geldi. Bu sadece öğrenci bağlamında değil. Artık dünyanın neresine giderseniz gidin, Asya'ya, Avrupa'ya, Güney Amerika'ya, Güney Afrika'ya hiç fark etmez. Artık orada Türk tüccarlarını görüyorsunuz, Türk iş adamlarını görüyorsunuz. Bu e, Burada sadece Türk Hava Yolları'nın uçtuğu noktaları esas alırsanız bunun ne kadar insan hareketliliğinin, Türk insanının hareketliliğinin ne kadar yoğunlaştığını, genişlediğini, yaygınlaştığını görmek pekala mümkün. O bakımdan da artık e, bunun buna paralel olarak Türkiye olağanüstü bir cazibe merkezi haline geldi. Coğrafyası, doğası, kültürü, e, barındırmış olduğu çok kültürlülük burada en başat rolü oynamakta kuşkusuz. E, bütün bu faktörleri alt alta koyduğumuzda bir e, yabancı, tırnak içinde söylüyorum yabancıyı, uluslararası öğrenci için Türkiye bir cazibe merkezi haline geldi. Özellikle de hiç kuşkusuz İstanbul.
Evet, siz de e, bir vakıf üniversitesinin rektör yardımcısısınız, İstanbul Şehir Üniversitesi. Peki hem İstanbul Şehir Üniversitesi'nin hem de diğer vakıf üniversitelerinin bu konuyla ilgili çalışmaları neler? Önümüzdeki günlerde bu çalışmalar e, hangi yönde ilerleyecek? Bunu da son kez sizden dinleyelim.
E, teşekkür ederim tekrardan. Ee, üniversiteler bu uluslararası öğrenci kabulü ve sayısının artması noktasında tabii ki en temel noktada yer alan, merkezde yer alan kurumlar. Hem devlet üniversiteleri hem de vakıf üniversiteleri. Ama onun dışında e, Türkiye'de bazı kurumlar var ki onların adlarını kısaca sıralamalıyız. Bu politikanın yahut bu hedeflerin gerçekleştirilmesinde çok temel pay sahibi. E, Kalkınma Bakanlığı e, bu tür faaliyetleri destekliyor, finanse ediyor, fonluyor. Örneğin Erasmus faaliyetlerini bu çerçevede yürütüyoruz. Kalkınma Bakanlığı'nın ya da Kalkınma Bakanlığı'nın bünyesindeki Ulusal Ajans'ın deste- desteğiyle. YÖK yine hiç kuşkusuz bu işi yürüten temel kurumumuz, e, yönetim organımız. Onun dışında Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı, Yunus Emre Başkanlıkları yahut enstitüleri yahut merkezleri, TİKA ve şu an Milli Eğitim Bakanlığı kuşkusuz özellikle Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü, bütün bunlar bu işin gerçekleşmesinde pay sahibi, rol sahibi olan kurumlar ve kuruluşlar ve hızlı bir şekilde Batı'da olduğu gibi, Batılı ülkelerde olduğu gibi bir uluslararası öğrencinin e, başvurması, kabul edilmesi, eğitimini en iyi şekilde gerçekleştirmesi için nasıl bir takım kolaylıklar sağlanmışsa, bu süreç nasıl kısaltılmışsa, bunun yolları nasıl e, temizlenmişse, Türkiye'de de bu kurumlar vasıtasıyla bunun e, önünü açılıyor ve hızlı bir şekilde artıyor.
Evet.
Devlet üniversitelerini söyledim, vakıf üniversitelerini söyledim. Biz de bir vakıf üniversitesiyiz.
Çok kısa son cümlelerinizi de alalım Sayın Coşkun.
İstanbul Şehir Üniversitesi olarak, gayet tabii efendim, İstanbul Şehir Üniversitesi olarak uluslararasılaşmayı çok önemsiyoruz. Şu anda kırk beş farklı ülkeden iki yüz civarında uluslararası öğrencimiz var ve bizim hedefimiz, e, bu hedefi şu anda dünyada gerçekleştiren tek ülke var.
Avustralya yüzde yirmi beş uluslararası öğrenci barındırıyor. Yani her dört öğrenciden birisi uluslararası öğrenci. Biz de hedefimize her dört öğrenciden değil ama her beş öğrenciden birisini, yani yüzde yirmi uluslararası öğrenci hedefini koyduk. Şu anda yüzde on beşi gerçekleştirdiğimize göre yüzde yirmiyi de gerçekleştireceğimizden eminiz.
Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Coşkun Çakır yayınımıza katıldığınız için.
Ben de size çok teşekkür ederim bir fırsat verdiğiniz için.